Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte etkinlikten gelen Kraliçenin yeni ekipmanı olan aksiyon figürünü yükseltmesini gerçekleştireceğiz. Daha öncesinde zaten almıştık bir videomuzda. Şimdi yükseltip Efsane Ligi'nde denemesini yapacağız. Bunun yanı sıra akşam bir aksilik çıkmazsa saat 21.00 21.30 arasında canlı yayında olacağız. Dünya Şampiyonası'nın birinci etapının son maçları var arkadaşlar. Son 4 tane savaşımız kaldı. Bu 4 tane savaşı canlı yayında sizlerle birlikte yapmak istiyoruz. Katılımlarınızı bekliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Toplamda 26 tane savaş yaptık. 30 tane maç yapılıyor. Aradaki 4 taneyi canlı yayında yapacağız. An itibariyle de dünyada 47. sıradayız arkadaşlar. Güzel bir ilerleyişimiz söz konusu. İlk 128'e girdiğimiz takdirde ikinci etaba ilerleyeceğiz. İkinci etap maçlarımızı da canlı yayında patlatacağız inşallah. Şimdi hızlı bir şekilde etkinlik bölümüne gelelim. Sizler like'ınızı atıp kanalımıza abone olduysanız ne mutlu bana. Bu arada 21 saat 59 dakika sonra başlayacak bir klan etkinliği var arkadaşlar. Bunun da bilgisini ılıktan verelim. Zaten görmüşsünüzdür. Yakında başlayacak. Evet, detaylarını da sonrasında paylaşacağız. Şimdi arkadaşlar etkinlik bölümüne bir gelelim. Etkinlik bileti almıştık. Burada daha alacağım parlak cevherler var. Bunun yanı sıra ödül listesinde şu an bunların kaldığını gözüküyor. Alınanların hepsi de karşımızda. Buradaki klan etkinliğini de şöyle paylaşalım. Buradan sandıklar gelecek, dekorasyon gelecek. Bir de 750 tane madalya gelecek arkadaşlar. Köy gelişimi için ganimetim tıklım tıklım. Fakat inşaatçımın en yakın boşalma süresi 3 gün süresi var. Bu yüzden birazcık buna yönelik de hamleler yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar öncelikle demirciye gelelim. Demirci'de evet görmüş olduğunuz yeni aksiyon figürümüz 1. seviye. Bunun dışındaki ekipmanlarımı genellikle maxladım. Yılan bileziği kaldı, o 20. seviye. Bunun yanı sıra baktığımızda buradaki lav balon kuklası 20. seviye. Bir de roket mızrağımız 26. seviye. İstesem roket mızrağı fullerim ama aksiyon figürü ekipmanı benim gerçekten hoşuma gitti. Kraliçeye büyük destek verecek nitelikte. O yüzden birazcık ona yüklenmek istiyorum. Buradan da yıldız cevher alımı gerçekleştireceğiz. Işıltılı cevhere belki ihtiyacımız kalmaz ama yıldız cevher aşamasında ihtiyacımız olacak diye düşünüyorum. Haydi buyurun yükseltmeye başlayalım arkadaşlar. Kaçıncı seviyeye kadar ilerleteceğiz? Benim tahminim bir 20. seviye falan getiririz diye düşünüyorum. Yan taraftan aldıklarımızla birlikte 23 falan olur diye tahmin ediyorum. Tam hesaplamasını yapmadım. Şimdi daha net bir şekilde göreceğiz. Elimizde şu an 148 tane yıldız cevher kaldı ve 12. seviyeye geldi. İlerletmeye devam ediyoruz. Parlak cevherimiz de yeterli olacak mı? Bu da bir önemli konu arkadaşlar. An itibariyle 17. seviyeye geldik. Hala elimizde yıldız cevherimiz var. Evet, an itibariyle 20. seviyeye kadar geldi ama burada yıldız cevher konusunda sıkıntıya girdik. Hemen şöyle gelelim. Etkinlik bölümündeki parlak cevherlerimizi bir öncelikle alalım. 950 buradan aldık. 1000 de buradan aldık. Ödül listesine girmeyeceğiz. Şuradan takasa geleceğiz. Şimdi buradan yıldız cevher toplamaya başlıyorum arkadaşlar. Daha bonus yolundan gelecekler de var. Onu da paylaşalım.
Buradaki ödüller kısmında yanlış girdim. Şuraya geçelim. Abicim bir sal beni ya. Şu yan tarafa basmaya çalışıyorum. Burada bonus yolundan gelecek bir 650 madalyam daha var. Onu da göze katmam gerekiyor arkadaşlar. Toplamda 2310 kalmış. Biraz daha yıldız cevher alabiliriz. Önemli zaten, zor birikiyor. Elimizde bulunsun. Şimdi hızlı bir şekilde demirciye tekrardan giriş sağlıyoruz. Bu 20. seviyeyi evet tahmin ettiğimiz gibi 23'e kadar gideceğiz. Ondan sonra mermimiz kalmayacak. Daha fazla yıldız cevher alamıyoruz maalesef. 120 tane gerekiyor. Elimizde 28 tane var. Yaklaşık 92 tane daha ihtiyacımız bulunuyor. Ama 23. seviyenin de gayet makul koşullarda iş yapacağını düşünüyorum. Şuradan hemen şöyle bir hamle yaptım. Dev oku aslında kullanmasak da olur. Çünkü elimizdeki sopacıya hala nerf gelmedi ve çok güçlü. Buradan bu hamleyle ilerletebiliriz. Tabi aynayla kullanımı da çok güzel arkadaşlar. Direkt özellik basmak istersek Devok'la ya da şifacıyla daha güzel olur ama bu iki ekipmanla daha fazla kraliçemizi ilerletebiliriz. Böyle kullanalım. Şimdi bunun yanı sıra şuradan bir baktığımızda 1670'imiz var. Mor cevhere ihtiyacım yok. Aşağı taraftan kitap alımında kahraman kitabı almıştım. Bunları da es geçeceğim. Şimdi şöyle olacak. Elimdeki 650'yi de aldıktan sonra buradan bir tane inşaat kitabı alabilirim arkadaşlar. Süre anlamında kurtarmak için ya da inşaatçı iksiri alabilirim. İnşaatçılarımın bir an önce boşa çıkması için dost hayvan iksiri olabilir. Ama birazcık inşaata yönelik kullanmak istiyorum. Çünkü inşaatlarım yetişmiyor. Bakın ordu kampı, cehennem kulesi, bunların yükseltmesi bittikten sonra daha inşaatçı kulübesi falan basmam lazım. Kahramanları da bir yandan yatırıyordum. Güzel oluyordu ama sopacıya nerf geldikten sonra muhtemelen kahraman yatırması yapamayacağız. Saldır butonuna basıyorum. Zaten 320-320 bütün hesaplarda atıyoruz arkadaşlar. Şimdi kraliçemizde artık başlangıç yapmamıza gerek yok. Barbar Kral'la kraliçeyi birlikte gönderebiliriz. Püskürtücünün aksine bir destek sağlayacağım. Şuradan iki kahramanımı atayım arkadaşlar. Daha sonrasında şu üst taraftan da sopacı ordumla birlikte şampiyon Zeppelin gönderimi gerçekleştirelim. Şöyle attık, koruyucu özelliğine bastık. Tek elle saldırı yaptığım için birazcık askerleri gönderme konusunda sıkıntıya düşsem de yine net bir şekilde 3 yıldız alacağız. Hiç merak etmeyiniz. Çok güzel bir etapta indirdik. Yetileri klonladık. Kane ilerliyor. Kral kraliçe ilerliyor. Kralı şöyle vurdurduk abi. Kraliçeye de yol açsın diye. Merkezi zaten yerle bir ettik. Üst taraftan sopacılarımız ilerliyor. Süper ejder bizi durdurabilecek nitelikte değil. Elimizdeki kraliyet şampiyonu zaten o alanı derbeder etti. Yan taraftan kralla kraliçe ilerlerken kraliçenin yeni ekipmanını neredeyse göremedik abi. <laughs> Köy üçlendi anasını satayım. Şöyle basalım da bari en azından görmüş gibi, çok iyi iş yapıyormuş gibi paylaşalım. Evet, yan taraftan dev dev, Kane, Barbar Kral, Kraliçe. Dünyalar yan tarafta. Burada kraliçeye büyük bir rahatlık var. Zaten klonla birlikte fazla fazla kraliçemiz var. X-Y'yi, çoklu cehennem. Hani buradaki bizim kahramanlara sıkıntı yaratabilecek cinsten savunmalar değil arkadaşlar. Bir seken top olur, bir monolit olur. Anlarım, onlar durdurabilir ama buradaki X-Y'yi cehennem kulesi durduramaz. Üst taraftaki kalan bölümü de temizledikten sonra 3 yıldıza ulaşacağız. Ya kraliçenin dev okuna alışmışım. Şimdi dev dev kullandığımızda çok fazla verimi görmedik. Ama yani elimizde aldığımız için şimdi videodayız, kullanalım. Normalde bu orduya bence çok da dev devin ihtiyacı yok. Ya da dev dev kullanırsak yanına dev ok da olabilir. Yani genellikle her ordu kombinasyonuna göre farklı farklı ekipmanlar daha tatlı olacaktır. Ben elimdeki sopacı ordusunu şimdilik bozmayayım dedim. O yüzden ekipmanı bu orduya direkt monte ettim arkadaşlar. Ama ekipman bence güzel. Bu dev dev duvarları da çok güzel kırıyor. Hani kahramana da yol açıyor. Böyle de bir güzelliği var. Devam edelim.
Sizlere hızlıca sponsorumuz Hesap.com.tr'den bahsetmek isterim. Arkadaşlar öncelikle yoruma sabitlemiş olduğum bir kayıt linki var. Bu kayıt linkine tıklayarak ücretsiz bir şekilde üyeliğinizi oluşturursanız bana gerçekten büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Bunun yanı sıra size de PUBG Mobile, Valorant, LoL gibi başta olmak üzere bütün oyunlarla ilgili oyun içi satın alımları mevcuttur. Bunları çok daha uygun bir fiyata Hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Clash of Clans ve Supercell ile ilgili oyunlarla ilgili alacağınız şeylerde de şöyle bir hamle yapabilirsiniz. Bu konuda bana çok destek olacaktır. Burada Google Play kartları var, hediye kartları veya Apple Store'daki iTunes hediye kartları var. Buradaki hediye kartlarından alım yapıp daha sonrasında Apple Store üzerinden altın biletinizi, yeşil taşınızı alırsanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Birazcık belki sizleri uğraştırır ama sponsorumuzla aramız iyi olduğu takdirde bol bol çekilişlerimiz vesairelerimiz devam edecektir. Turnuvalarımız olacaktır. Bana destek olmuş olursunuz. Teşekkürler.
İkinci savaşımızdayız. Buyurun, Efsane Ligi'nde görünmezlik kulesi olan bir köy geldi arkadaşlar. Ya bu düzende Devok'un çok fazla ihtiyacı vardı. Aa, bu arada Türk bir oyuncu, 1923 Türk klanından 1923 Şef gelmiş. Evet, selamlarımızı iletelim. Şimdi bu görünmezlikleri bir aktif etmemiz lazım. Şu alt taraftan kralı atıp direkt özelliği basıp bu alanı mı alsam bir düşünüyorum. Şöyle yapalım. Kralla kraliçeyi atalım. Buradan Kane'i de aktif edelim. Merkeze de görünmezlikle ordumuzu yollarız. Zaten orada duvarın içinden çıkamayacaklar abicim. Şöyle hemen gönderelim. Sağ taraftan da kahramanlar ilerlesin. Sol taraftan da ordu ilerlesin. Kralın burada özelliğini bastığımızda merkezdeki görünmezliği aktif edebilirsek tatlı olur. Şöyle klonlarla merkezi klonladım. Orası indi. Kral ilerliyor. Şöyle kral özelliğini bastım. Alt tarafa belki sekerler dedim ama sekmediler. Belediye etabındaki yetiler yetimitlerle birlikte ateş atar noktasını kolaylıkla alacaktır. Ordumuzla birlikte kral kraliçe de birleşti. Merkezdeki ateş atar ve monolit temizlendikten sonra şu an görünmezliğin içerisine giren askerlerimiz var kraliçe ile birlikte. Kraliyetin özelliğini üst tarafta basmam gerekti. Kraliçemizin özelliğini hala kullanmadım. Sopacılar zaten köyü yerle bir ederken şöyle yalandan bir kraliçe özelliği basıyorum arkadaşlar. Bari kalan savunmaları da dev devle birlikte kraliçe temizlesin. Biz de en azından buradan ekipmanı görmüş olalım kafasıyla. Sopacılar zaten köyü mahvediyor arkadaşlar ama tabi pazartesi gününden sonra galiba sopacı artık kullanılmaz. Baya baya gücü düşürüldü. Yani bitti. Bitikleri oynayacak, öyle söyleyeyim ama dev dev ordusuyla birlikte Kane ordusu pazartesiden sonra yine devam edecektir diye düşünüyorum. Son bir savaşımız var. Haydi onu da yapalım. Belediye binası merkezde bitişik diyebileceğimiz, baya baya bitişik diyebileceğimiz bir düzen geldi arkadaşlar.
Şimdi ben bu düzene nereden saldırı yapacağım? Kahramanları aşağıya doğru gönderip belediyenin oraya zeplin indireceğim. Ateş atar noktasına doğru da yetileri klonlayacağım. Böyle bir taktiğim var. Bütün ordumu birlikte şuradan gönderiyorum. Çırak müdür, koruyucu ve daha sonrasında attıktan sonra direkt Zeppelin'in özelliğini kullandım. Koruyucu özelliğini kullandım. Püskürtücüye birazcık kafa attığımız için orada bizleri püskürtücü birazcık sıkıntıya düşürmeye çalışsa da hiçbir şey yapamayacak abi. Şuradan yetileri de klonlamayı başardık. 3 yıldız. Evet. Monolit'i, belediye binasını falan filan temizlerken kraliyeti atmayı unutmuşuz. Şuradaki ordumuza destek kraliyet şampiyonu da gönderelim. Üst tarafta yeterli sayıda yetimiz var çünkü. Kraliyet şampiyonu da birazcık sopacılara destek versin. Onlar da rahat rahat ilerlesin diye düşündüm. Bence doğru düşündüm. Çünkü kral, kraliçe ve yetiler üst tarafta. Sol tarafı da bunlar aldı mı ortada birleşirler. Şu tam zehir kulesinin orada ordunun birleşeceğini tahmin ediyorum. Barbar kralımızın özelliği var. Elimden geldiğince şimdilik bekletiyorum arkadaşlar. Alt tarafta sopacılar falan birleşirken seken topu falan indirmek için orada bir özellik kullandım. Alt taraftaki sopacı ile birlikte kraliyet şampiyonumuz devam ediyor. Şuradan da dev devimizi çıkartalım. Dev dev duvarı hızlıca kırsın diye özellik bastım. Arka taraftaki savunmaları da rahatlıkla alır ilerleriz dedim. Dev dev duvarı kırarken kraliçe üst tarafa kaydı bile. Neyse, şurada kraliçe özelliğimizi basalım. Oradan 3 yıldızımızı alalım. Savunmanın ordu kampından gelen bize destek olan dev dev de geldi. 2 tane dev devimiz oldu. Çok rahat bir şekilde yine 3 yıldız aldık. Yani bir şey yapmamıza gerek yok aslında burada, taktiğe maktiğe gerek yok. Gördüğünüz gibi bir taraftan orduyu gönderin, köyü zaten üçlüyor arkadaşlar. Ganimetimiz fulldü. Kazandığımız ganimet birazcık boşa gitti. Bunun farkındayım. Şuradan bir tane madalyamızı aldık. Yine de elimizde yeterli madalya olmadığını düşünüyorum. 1800 tane var. Evet, bir 100 tane daha ihtiyacım var. Bugün artık kapattık. Yarın alıp yükseltmelerimi yaparım. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.